Evet arkadaşlar, bugün bu şey diğer şeyi yapmaya çalışacağız. İşte bayağı elmas veriyormuş. Bunu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu an başka yerlere gidiyorum. Başka yerleri arıyorum. Telefondan bir merkeze gelelim. Buradan şey polis arabasını biraz alacağım. İlk önce bir şeye bakalım. Ya da şimdi alalım arkadaşlar. İlk önce şu hapislere bakalım. Var mı içinde? Arkadaşlar en sonunda benim daha yeni öğrendiğim bir yeri göstereceğiz. Burada bir tane şey bulduk. Onu açalım. Bin altın verdi. Arkadaşlar şimdi şeye git, bu kapıları açabilirsem polis arabasını alıp bayağı yerleri keşfedeceğiz. Ama bulamazsak bir şey demeyin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şu an polis arabasını alacağım arkadaşlar. Ama çıkamıyorum şu hapisten. Ama beni niye hapis ettiniz ki? Ben doğru düzgün çıkabilsem. Heh, al şundan bir tanesini. Hemen şimdi gidelim benim bilmediğim yerlere. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz, evet. İlk önce şu elmas dolu dağa gidelim. Ondan sonra şey yaparız. Arkadaşlar ilk önce benim bilmediğim yer dediğim şurası işte. Çok gizli bir yer. Ben daha yeni öğrendim bunu yani, o kadar. O kadar arkadaşlar, yani ben daha bunu yeni öğrendim. Aşağısında hapishane gibi bir yer var. Arkadaşlar. Ya öldük ya. Arkadan da şu gerizekalı şarkı çaldı. Yine gidiyoruz ölmeden. Ne oluyor abiciğim? Alacım ben sana dokunmadım. Hadi bay bay. Ne oluyor? Kaykay verdi bana, hiçbir şey yok. Şimdi yine gidelim. Bu sefer kesinlikle ölmeyeceğiz. Arkadaşlar. Oo, oha arkadaşlar. Son anda kurtuldum. Geldik en azından. Umarım burada olur yani. Çöpün içine bakalım ilk önce. Arabadan çıkalım hemen. Nasıl çıkılıyor? Heh, buradan çıkılıyor. İn de çık. Şimdi çöpün içine bakacağız. Orada bize bir şey verirse falan. Bir altın verdi.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran. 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 Evet arkadaşlar, buraya girebiliyor muyuz ki? Yok ya, giremiyoruz. En azından arkasındaki sandıklara bakarız ya. Ya şuradaki bir yerlere tıklanıyorsa, heh, tıklanıyor. Yukarıda yazı çıkmıştı. Heh. Şunu arkadaşlar iki dakika videoda durun. Sesimi duyamayacaksınız. Sesimi duyamayacaksınız arkadaşlar ama ben birazdan konuşacağım. Ha, şimdi kapatıyorum ses kaydını. Birazdan konuşacağım. Birazdan sesimi duyarsınız. Yok arkadaşlar, daha sonra olmadı. Şimdi yine şey yapalım. Buradan bir şey olmayacak bence ya. Gidelim. Şimdi şuna çıkalım. Oğlum burada bulutları görüyoruz. Zaten bulutların yarısını görüyoruz. Onun da ucu değiyor ya. Arkadaşlar evet, şu an yani birazdan videoyu bitirebilirim ama daha çok var. Bak, şuradan atlayayım öleyim ya. Zaten bir şey bulamadık. Hoppa. Arkadaşlar şimdi ben ses kaydını duyuyorum. Siz bir iki saniye sonra duyarsınız yani. Az önceki gibi olacak arkadaşlar. Hadi şimdi bir misafirlerimiz gidiyor. Görüşürüz. Siz bir saniye sonra duyarsınız yani. Az önceki gibi olacak. Evet arkadaşlar, biz şu robota bakalım şimdi. Arkadaşlar hemen geliyor. Evet arkadaşlar, şunların şey param yetmiyor da bir bakalım yani. Çok çirkin görünüyor şu an. Ne diyor ya? Aman çıkalım hemen. Evet arkadaşlar. Şu çıkalım ya bence buradan. Evet arkadaşlar çıkalım. Satın da almayacağım zaten. Yok arkadaşlar, satın almayacağım. Yok, iptal. Arkadaşlar evet. Şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bu videoda bu, bu videoya saat şu an gecenin iki buçuğu. Yani iki buçukta çekiyorum. Gece iki buçukta. Yani şu an o kadar uykum var ki. Şuraya bir gidelim. Oğlum burada da yazıyor. Seni bulacağım bak tilki. Nereye geldim ben, tövbe estağfurullah. Ben buraya gelmek istemiyorum. Çıkalım.
Arkadaşlar o kadar zorlanıyorum gecenin ikisinde. Umarım bu videoya eşit like ve eşit yorum gelir. Yani o kadar da bir like ve bir yorum gelmesin. bir milyon like ve bir milyon yorum gelsin. Gelirse yapan herkese abone olacağım. Söz veriyorum. Arkadaşlar. Ya ben buradan çıkacağım ya. Yüzüyorum öyle. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim. Ya oğlum şuradan bir çıkabilsem yani. Neyse birazdan zaten şeye gireceğim. O robotun içine gireceğim. Onun adını hala öğrenemedim. Oğlum bak seni bulacağım. Göreceksin sen. Seni bulacağım seni. Bak. Neyse şu robotun içine gidelim. Spiderman, spi Spiderman. Ana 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 ana. Gidelim şimdi. Arkadaşlar ben P Guys'ı kaç aydır oynamıyorum yani. İlk defa ilk defa diyorum. Aylarda sizle oynuyorum. Şurada da bir arayalım. Olmazsa zaten şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, burada var mı yok mu diye bir bakalım. Şuralara falan. Bura, bura, bura. Hiçbir yerde yok yani. Şu robotun yanında da, şuradalarda da hiçbir şey yok yani. Neyse arkadaşlar, şimdi videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Görüşürüz.